İlginç bilgilerin bazılarını sizler için bir araya getirdik. Fırtına kuşları ve uykusuzluk. Fırtına kuşları göç esnasında dokuz gün boyunca hiç uyumadan uçabilirler. Bu uzun uçuş süresinde sadece bir gözlerini kapatırlar ve diğerini açık tutarlar. Böylece tehlike durumunda tepki verebilirler. Yunuslar, beynin iki yarım küresini aynı anda kullanabilen tek canlıdır. Bu, bir yarım küreleriyle uyanık kalmalarını, diğer yarım küreleriyle de uyumalarını sağlar. Satürn'ün halkaları buzlu parçalardan oluşmuştur ve zamanla Satürn'ün çekim etkisi nedeniyle yavaşça Satürn'e doğru düşmektedir. Bilim insanları bu halkaların yaklaşık üç yüz milyon yıl içinde tamamen kaybolabileceğini tahmin ediyor. Kedilerin titreşim frekansı, kedilerin yatıştırıcı titreşim frekansına sahip olduklarına inanılır. Bu nedenle bir kedi sık sık mırlarsa bu stresi azaltabilir ve kendini rahat hissetmesine yardımcı olabilir. Deniz timsahlarının tuz bezleri, deniz timsahları tuzlu sularda yaşadıkları için aşırı tuz birikimini önlemek amacıyla özel tuz bezlerine sahiptirler. Bu bezler timsahların gözlerinden ve ağızlarından tuz atmasına yardımcı olur. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.